Böyle kutulusu da P S beş Pro'lar yüz on iki bin yen. Bu da altmış beş yen yetmiş bire geliyor. Seninle ilgili çılgın planlarım var. Japonya Yabancı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere figür avına çıktık. Bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum.
Yok ya. Allah Allah.
Bunun ikinci bölüm. Böyle ayda bir birkaç bir şey yakalamaya çıkarız. Bu kofa gideceğim ama önce ayakkabı almam lazım. Sonra görüşürüz. Öpüldünüz. Efsane şeyler buldum. bin dört yüz yen Sanji, bin yene de Hajime Saito'muz var. Bakalım bakalım. Şu abla var. Bunu alabiliriz de. bin yen altı şeyleri toplamaya çalışıyorum şu an. Makimamız var. Düşünülebilir. Şurayı bir tur beraber atalım. Ben attım da baştan atalım. Unuttum. Güya video çekmeye de gelmiştim. Mihawk'lar güzelmiş. Shinobu var. yedi yüz yen aslında makul ama istemiyorum onu, beğenmiyorum. Benim için mana ifade eden bir karakter değil. Şurada bin altı yüze kara sakal var. Aslında bir de bunu mu çeksek? Dur bakalım. Belki Hajime'yi, Saito'yu bırakıp onu alabiliriz. Bakacağız. Aa, Luffy var bin altı yüze. Ama Luffy'm var. Bir Luffy daha almalı mıyım? Ona karar veremiyorum. Şu neymiş? Abi bin yene Luffy işte alsana. Hem de Gear beş Luffy. Bence Hajime Saito'yu bırakıp bunlara dönelim biz. Bunları ben demin nasıl görmedim ya? Neyse gezelim, birazdan Saito'yu bırakırız. Bize bana şey lazım. Zamazingo'lardan lazım. Aynen şurada var. Hop. Şöyle bunu koyalım. Bir saniye. Ayakkabı almaya diye çıktık. Hanım beni kesecek. Şu Luffy ne güzelmiş ya. Bu galiba kalem tutacağı falan da aynı zamanda ama bu nasıl duruyor ki böyle? Duruyor mu yani masada? Fener tutuyormuş. Yani iyi hoş da bu nasıl duracak ki böyle? Şu an ona takıldım. Nasıl duracağını bilmeden almak istemiyorum. Durmayacaksa ne Gear beş Luffy bulmuşken bırakmak da istemiyorum. Şurada var ama bin sekiz yüz o. Yani o kadar da çıkmak istemiyorum. Yani bin beş yüz'ü aşmasın çok.
Bir çocuk lifimiz var. bin altı yüz yen. Acaba hangisi? Sen iki sekiz yüz olmasan seni düşünebilirdim. Parmağımla gösteriyorum ama tek elim dolu olduğu için şu an hiçbir şey gösteremiyorum doğru dürüst. Sanji'yi de burada gördüm aldım. Tam şuradaydı, boşlukta. Hmm. Love düşünülebilir aslında. Aynen, Hajime Saito'yu bırakalım. Biz Law'u alalım en iyisi. Hem de kocaman yani, şuraya şunun boyutuna bir bakar mısın yani? Yan yana geldiler mi? Şurada Sabo var. Şu birazcık daha uygun olsa, üç yüz dört yüz yen daha uygun olsa alabilirdim. Arkada da bir tane varmış lan. Dur bakayım. iki altı yüz Sabo. Burada bir Sabo daha var. Klasik Sabo ama. Bilmiyorum. Kafam çok karışık. Şurada Law'la şeyin savaş sahnesinden var. Roger üç bin olmasan anında indirirdim seni. bin sekiz yüz falan olsan. İndirimim var, onları kullanacağım bir de. Burada iki tane indirimimiz var. Onları bir değerlendirmek istiyorum. Tarihleri geçmeden. Bir miktarda o konu bakımından geldik buraya. Gojo'lar iki bin. Her yerde karakterlerini vesaireyi bulamıyorsunuz. dört bin dört yüz. Aynı Toji biri iki bin, biri dört bin dört yüz yani neden? Toji'yi ben o gün kafama tüküreyim şeyde almadım. İsmi neydi? Bit pazarında. Kutusu açılmamış. beş yüz yen alıyorduk. Almadım ama. Keşke alsaydım. Neyse, illaki bir yerde bir daha denk geliriz. Kaiju no Eight var da. Onlar da pahalı. Ah, güzel bir şey var. Dur bir dakika. Şimdi. Sanji tamam. Şimdi seninle ilgili çılgın planlarım var. Vazgeçtim. Biraz daha ilerlesin bakalım o anime. Belki o zaman Bu kadar sanırım ya. Belki birkaç parça daha alabilirim ama ben alırsam hanım da beni aşağı alır. <laughs> O yüzden şimdilik <laughs> sanırım bugünlük, yani bugünlük demeyelim, diğer yerlere gideceğim. Şimdilik bu kadar. Diğerlerine bakacağım ama yine olur da çok uyguna bir şey denk gelirse alırım yine. Diğer mekanlarda görüşürüz. Şurada açıklar var. Açıklardan aslında Boa Hancock'u ya da şuradaki Boundman çok iyi olabilir. Tekini bırakıp bir anda. Neyse. Dediğim gibi hanım beni kesecek zaten. Şöyle bir elektronik göstereyim size bir de. PlayStation'lar falan satılıyor çünkü. Bir saniye şöyle müsaade edelim insanlara. İkinci el bunlar. AirPods falan alırsanız yirmi bin yen, yirmi beş bin yen. İşte efendime söyleyeyim. Şurada iPad'ler var. altı bin yenden başlıyor. Nintendo'muz var. Switch. Wii var. Böyle küçük el olanların ismini hatırlamıyorum. PlayStation'lar var. altmış üç bin yen. Vergiyle beraber altmış dokuza geliyor galiba. Aynen. Böyle kutulusu da P S beş Pro'lar yüz on iki bin yen. Bu da altmış beş yen yetmiş bire geliyor. Bence oldukça makul. Kollar falan var ya. SteelSeries'in iki bin yedi yüz yen. Aslında şunun fiyatı çok iyiymiş yani Nimbus'un. Dur bir bakalım, sana döneriz bir ara. Bugün değil ama. Burada sonra neler var? Eski Atari'msi oyun, PlayStation dört var. on beş bin yene ikinci el PlayStation dört bence makul. Ama yani işte P S dörtte artık oyun yok. O yüzden bir manası yok. Burada işte kartlar, efendime söyleyeyim oyunlar falan filan. Ben şimdi çıkıyorum. Dediğim gibi diğer tarafta görüşürüz. Buradaki sokaklarda böyle gezip kaybolmayı çok seviyorum yani. Aslında kaybolmadım da hani random hiç girmediğim sokaklara girip çok güzel şeyler görüyorum. Demin bir tane çok güzel, iki tane çok güzel bar buldum ara bir sokakta. Mesela o sokağı daha önce hiç görmemiştim. Önünden geçmişim ama hiç görmedim. Görmediğim için bilmiyordum. Şimdi orada birkaç fotoğraf falan çektim. Hani güzel şeyler oluyor ya burada. Hani burada böyle uzun süreli yaşama isteğiniz varsa, fotoğraf çekmeyi seviyorsanız random yerlere şey yapabilirsiniz. Şu tepedeki Animate'e gidiyoruz. Birazcık da oraya çekeyim ama orası inanılmaz kalabalık olacak. Gerçi bugün hafta içi ve hatta iş çıkışı değil. O yüzden bir ihtimal bir tık rahat gezme şansımız var ve orası çok büyük. yedi sekiz kat, dokuz kat gez gez bitmez, canımız çıkar. En üste çıkıp hızlıca aşağı ine ine çekeceğim. Şurada da Mad Chef diye bir yer var solumda. Şurası.
Döner satıyor ama Türk mekanı değil. Çok ilginç. Ayakkabı muhabbetini aslında çekecektim. Şimdi abi şuradaki A B C Mart'ı görünce aklıma geldi. Ayakkabı muhabbetini çekecektim aslında. Sonra vazgeçtim. Ayakkabı alırken rahat rahat alayım diye. Bunların hepsine baktım. Bu A B C Mart'ların üzerlerinde isimleri yazıyor. Yani şey isimleri yazıyor, çok saçma bir cümle oldu. Renkleri değişiyor. Turuncusu en ucuzu. Kırmızısı ve yeşili var. Yeşil en pahalısı. En yeni sezon ve Japan Limited Edition ayakkabılar falan geliyor oraya. Bir gün ona geliriz. Ona bakmaya geliriz yani. İçeriye gireyim, şey yaparız. Asansör bekliyorum yukarıya çıkmak için ama sürekli dolu geliyor. Aşağıdan mı binseydim acaba? İkinci kata çıktım. Belki daha rahat inerim diye. Yemedi galiba. Neyse bekleyelim bakalım, gelir şimdi. Tekrarda görüşürüz. İçeride video çekmek yasak diye uyarıldım. O yüzden çıktım ben de. Gezmek istemedim yani. Çünkü zaten size göstermek için girmiştim. Çaktırmadan da çekmek istemedim. Madem yasak. Yasaksa yasak, yapacak bir şey yok. Düşünüyorum nereye gidebiliriz. Bulunca şey yapacağım size. <laughs> Döneceğim. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, hoşça kalın şimdiden. Cumartesi günü çok güzel bir video gelecek. Pardon. Cumartesi çekeceğim, pazar gelecek. Hemen seri editlemem lazım bunu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve diğer videolardan, gelecek yeni videolardan haberdar olabilmek için de zilleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.